Eğer vitaminler, besinler ve takviyeler kan dolaşımımıza girmiyorsa onları almanın bir anlamı yoktur. Evet, dolaşım sistemimiz vücudumuzun tüm yükünü taşıyan sistemdir. Günün sonunda aldığımız tüm besin ve vitaminlerin dolaşım sistemimize girmesini isteriz. Çünkü aldığımız bu vitamin ve besinlerin kaslarımıza, tüm dokularımıza ve beynimize ulaşmak için vücudumuzda geçtikleri yer burasıdır. Ve ne yazık ki sindirim sistemimizin birçok emilim engeli vardır. Bunlardan ilki midemizdir. Midemiz yiyecekleri ve partikülleri, besinleri ve takviyeleri parçalamanın ilk aşamasında emilebilir bir boyuta getirmek için şeyleri parçalamak üzere tasarlanmıştır. Ancak bunu yapmak için midemizin optimal pH olması gerekiyor ve 10 yıl boyunca yapılan klinik çalışmaları sonucunda midesi optimal pH'e sahip olan insan sayısı bir elin parmakları kadar. Eğer çok yüksek veya çok düşük pH değerine sahipseniz aldığınız tabletleri ya parçalayamazsınız ya da gereğinden fazla parçalarsınız. İkinci giriş engeli de safra kesemizdir. Safra kesemiz safra üretir. Safra kesesi mideden çıkan her şeyi emilebilir bir boyuta getirmek için safrayla kaplar. Safra keseniz ideal düzeyde çalışmıyorsa yine bu takviyeleri ve besinleri kan dolaşımına girmeleri için parçalayamazsınız. Bunların yanında emilim için hala birçok engel var. Besinler mideden ince bağırsağımıza gider. İnce bağırsağımızın içinde bir sürü farklı şey var. Enzimleri var, bağırsak florası var, pH dengesi var, besinlere saldırabilen probiyotikler var. Gerçekten çok iyi çalışan bir ince bağırsağınız yoksa bu da emilimi de önleyebilir. Bu aşamaya gelindiğinde besinlerin ve vitaminlerin kan dolaşımına girmesi için ince bağırsak duvarından geçmesi gerekir. Ve sindirim kanalımızın içinde hepatik vasküler sistem adı verilen çok küçük bir ağ vardır. Ve sindirim sistemimizin bu küçük bölümdeki tüm damarlar tek bir damara açılır. Doğrudan karaciğere giden portal, damar ve karaciğerimiz, biz ona muhafız diyoruz, toksinler vücudumuza girmeden önceki son savunma hattıdır. Ve karaciğer besinleri ve takviyeleri çoğunlukla bir toksin olarak görür. Yani karaciğer toksinlerden kurtulmada gerçekten yüksek bir işleve sahiptir. Bu da onları yok ettiğimiz anlamına gelir. Karaciğerden sonra kan dolaşımı gelir. Yani ağızdan alınan takviyelerle mideyi, safra kesesini, enzimleri, pH dengesini, ince bağırsak zarına girişi, bütün bu engellerini aşabileceğimizi ve ardından karaciğeri geçebileceğimizi umuyoruz. Life Axis ile transdermal bandı üretimimizin nedeni budur. Çünkü epidermise sadece bir giriş engeli vardır. Evet, deri oldukça iyi bir bariyerdir ama aynı zamanda gözeneklidir ve kontrollü bir ortamda olması koşuluyla 400 Dalton'dan daha küçük maddelerin emilmesine izin verir. Life Axis bantları bu kontrollü ortamı sağlar. Besinler kıl folikülünden kılcal damarlara doğru hareket ederler. Kılcal damarlar dolaşım sistemimize bağlanır. Yani sindirim sistemindeki 10 giriş engeline karşı bir giriş engeli.
Bu yüzden Life Axis bantları daha emilebilirdir. Böylelikle daha verimli olur ve bir artısı da bu bantlarda diğer takviyelerin içindeki sindirim yolunda yok olmadan faydalı olabilmesi için konulan herhangi bir katkı veya dolgu maddesi kullanmaz. lifeaxis.world'ü ziyaret edin. Umarım bu kısa bilim eğitimini beğenmişsinizdir. Life Axis yatırımcıları uzunca bir süredir gerek yurt içinde gerekse yurt dışında bu konuda araştırmalar yapıyor. Müşterilerimizin daha fazla besin değerini ve daha iyi emilimi elde etmesini istiyoruz. Bunun en iyi yolu Life Axis'e özel transdermal bantlarının özel formülasyonudur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.